Videomda sponsorluk yoktur. Bunu kendim aldım. Zaten hiçbir videolarında sponsorluk veya işbirliği yok. Evet arkadaşlar. Ben bir enayiyim. Bir gerizekalıyım. Çünkü bunun tanesi yetmiş lira. Bu da yetmiş lira. E yüz kırk liraya ben gider bir sarma alır. Kocaman bir tencere sarma yapardım. Ya da patlıcan dolması yapabilirdim. Çünkü neden? Ben üşengeç bir insanım. Biraz da salağım. Şimdi ben bunu açarken düştü diye yalandan size şov yapmayacağım. Normal insan gibi açacağım. İçinde kaç tane var? Aa, kestim. Pi. Baksana açarken kestim elimi. Aa! Allah cezanı vermesin. Şimdi ben bu yetmiş liraya yedi tane enayi gibi konserve sarma yiyeceğim. Tadı güzel. Ama ben daha güzelini yapabilirim tabii. Hatta siz de daha güzelini yapabilirsiniz. Hem de çok. Buna verdiğim paraya gerçekten bak ikisine verdiğim paraya patlıcan kuru dolmasıyla sarmaya verdiğim paraya gerçekten bir tencere dolma yapabilirdim.